Bende de var. Eskiden onda birinci bölüme girmiştim.
Üç boyutlu Freddy. Hı? Üç boyutlu Freddy. Hayır, o kendi hani var. Böyle üstüme bir şey atladı.
Candy Crush böyle şekerler patlıyor.
Hı? Hayır.
Seni çekiyorum.
Yani.
Flash Candy.
Seni çekiyorum.
Candy.
Hadi.
Evet, böyle şekerleri ne zaman üç tane olursa patlıyorlar, yok oluyorlar.
Ama ben ne bana ne çıkarım.
Sonra düşüyor.
Evet. Ben balon boyum ya.
Sarp oralara çıkma.
Balon boyu yok mu? Yani var ya bir tane var. Boş ver. Şimdi U C L
Bir tane
Sarp. Ben ne diyorum sana Sarp?
vardı böyle yan yana böyle bekliyorlar.
Ben ne diyorum sana?
Ben U C L'de yardım eden
Sarp. Ceza vereceğim bak sana.
o atlayabiliyor bana. Atlarım. E ama e,
Ben de.
Ben sana ne dedim? Sarp iner misin? Hadi yürü. Eve giriyorsun.
ben atlayamıyorum.
Eve giriyorsun.
Hayır ya.
Hadi in aşağıya.
Arista buradan geçti.
Ben de yardım.
Hayır.
Size şey yapayım.
İn aşağıya.
E e e Hayır ya.
Hadi gidiyoruz, tamam.
Hey.
Hadi dedenlere gidiyoruz.
Hayır.
Hadi dedenlere gidiyoruz. Hadi.
Hayır, nereye gidiyoruz ya?
Dedenlere yemeğe gidiyoruz. Hadi. Dede.
Hayır.
Sarp beni dinler misin? Bağırtma beni.
Toy
Bağırtma beni.
Geldi.
Sarp.
Nereye gidiyoruz ya? Ben bence sen toy toy e, toy e, Chico hani böyle geliyorlardı ya yan yana geliyor.
Sarp. Beni bağırtma.
Biz yan yana geliyoruz.
Beni bağırtma.
Maske tak maske.
Kıracak gene ayağını. Hayır, arkadaşları oynuyor, o tepelere tırmanıyor.
Arista tırmandı.
Ya oğlum Aliş'e bakma sen, senin ayağın yeni kırıldı Sarp.
İçeri gir, üstünü değiştir.
Hayır.
Ne kameraya
Bakın bakın.
Sarp sana ne diyorum ben, dinlemiyor musun? İçeri. Tamam yürü içeri. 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 Hadi içeri. İçeri. İçeri dedim. İçeri girer misin Sarp? Sarp içeri. İçeri.
Bir şey söyleyeceğim Sarp. Sarp bir şey söylüyorum.
Gene ayağın kırılsın, tekerlekli sandalyeye mahkum kal, hiç yürüyeme, olur mu? Herkes yürür koşar, sen tekerlekli sandalyede oturursun.
Sarp bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Sarp bir şey söylüyorum.
Tamam mı?
Dinlemiyor. Kim konuşuyor? Sarp üstünü değiştir.
Kerem'in de bir kez kolu kırılmış. Eee kırılamaz iki kere yani.
İki kere. Sarp.
Kırılamaz mı?
Sarp.
Orada ön sitede.
Bak Nana teyzen sesleniyor, bir şey söylüyor sana.
Dedenlere gidiyorsun.
Hadi yürü.
İstemiyorum.
Hadi.
Gir hadi. Gir içeri gir. Üstünü değiştir gidiyorsunuz.